Beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so
Bugün sizlerle birlikte böyle bir açılış yaptım. İlk kez değil bu arada. Galiba. Neyse, videomuzun konusu o değil. Gökkuşağı saçını nasıl yapıyorum videosu. İlk önce Toca Life World'ümüze giriyoruz. Öyle boya yok aslında, yani söyleyeyim dedim. Öyle bir boya yok. Şimdi bir yere kuaföre gidiyoruz bakın. İsterseniz kuaförden, isterseniz karakter tasarlama yerinden yapabilirsiniz. Ben kısacası nereden yapacağımı daha karar vermedim. Daha nasıl yapacağım hakkında. Şimdi ilk o zaman biz kuaförümüze girelim. Evet, kuaförümüze giriyoruz. İsterseniz bu arada kuaförden değil, karakter tasarlama yerinden de yapabilirsiniz. Tabi zevke göre. Ama önemli olan o boyayı kullanmak. Bakın kuaföre geldik. Şimdi buradan istediğimiz bir karakteri yapıyoruz. Bu arada bu Zeynep fakir zengin, zengin hamile challenge yapıyorduk. Buradan bir kız seçelim. Mesela şu kız mükemmel bir kız. Ben yapmıştım. Bu olmaz. Bakın şöyle bir yeşil boya. Farkı yok aslında. Yeşil olsun. Ama karakter tasarlama yerinde öyle bir şey yok. Farklı onun rengi. Biraz koyumsu. Bakın mesela böyle bir renk varsa böylesini kullanın yani. Yerinde yapıyor. Ama farklı renk olmasın. Yeşil olsun. Şimdi arkadaşlar buna bir video çekmeliyiz. Çıkmaya çıkmaya çıktık, gelelim. Arkadaşlar görüyorsunuz, buradan videomuzu çektik. Şimdi arkadaşlar şimdi buradan çok vardı. O yüzden bulanıklaştırdım. Galerimiz yine bulanık biliyorum. Şimdi galerimiz. Bu arada ay özür dilerim, bunu almayacaktık. Buna. Bakın buraya giriyoruz. Bunlar hiç. Buraya giriyoruz. Tamam mı? Fotoğraf kısmına. Bu arada herhangi bir gökkuşağı resmini ya da böyle simli bir şey alıyorsunuz, görüyorsunuz. Buradan biz bir şey yapalım. Bakın böyle bir şöyle bir şeyler alıyorsunuz. Bunu bu arada Google'da 3 boyutlu gökkuşağı fotoğrafları yazarsanız çıkıyor. Haberiniz olsun. Şimdi burada böyle bir şey var, görüyorsunuz. Buna basıyoruz. Yine galerimiz bulanık. Az önceki çektiğimiz videoyu alıyoruz. Ben bu arada normalde kenarlarını keserim. Kenarlarını keserim. Bakın kestim de. Burada gözüm kapalı. Şimdi biliyor musunuz nasıl yapacağım? Sesimiz biz yine isterse bakın burada hacim diyoruz. Hacim, sesimizi aldık. Şimdi kesin, kesme, bakın kesin yazıyor burada, kesme. Bakın o kesmeye bastık. İki şey var. İstersek böyle yapıp karakterimizi kestirebiliyoruz. Buraya da basıp bakın buraya basıyoruz. Yani bakın bastım. Şunu yeşil şeyin üstüne getiriyorsunuz, tamam mı?
Dokunaklık. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben gökkuşağı karakterli videolarımı böyle yapıyorum. Görüyor musunuz yani? Bu arada videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bye. Bye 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 canlarım. Bu arada kış tatili videom gelecek. Ya da bundan önce atmış olacağım. Bilmem, belki atmışımdır, bilmem. Neyse, kanalıma abone olup like atmayı seviyoruz.